Arkadaşlar herkese herkese günaydın ve merhaba. Bugün sizlerle e, <clears throat> Minecraft'ta nasıl modsuz araba ve modlu veya modsuz araba sürebilir onun tanıtımına geldik. Arkadaşlar Play Store'ya girelim. Evet arkadaşlar, Play Store'ye şöyle şöyle şey yazacağız arkadaşlar. Ee, hemen girelim. Minecraft Minecraft arkadaşlar. Ee, Minecraft yazacağız ama sadece o şekilde değil. Arkadaşlar Minecraft P yazın direkt. Minecraft P yazın direkten. Açılmasını bekleyelim. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, Minecraft P ustası yazın. Bekleyelim. Üzgünüm, birazcık internet çekmiyor. Böyle. Evet arkadaşlar. Geldikten sonra şu şekil bir şey çıkacak. Bunu siz yükleyin. Ben yükledim açıkçası. Videoyu durdurup yükleyin. Ee, girelim. Burada sadece araba değil, her şey var. Evet, her şey var. Ama arkadaşlar eğer şu şekilde istiyorsanız, sadece bir araba istiyorsanız add-onlar diye bir şey olsun. Şurada add-onlar var ya hani sarı. Add-onlar birine kalın. Şimdi buraya Tosya yazın. İşte gördüğünüz gibi burada araba var. Burada size e, muhtemelen yükle diyecek. Ben sildim ama size muhtemelen yükle diyecek.
Bunun gibi size bazı reklamlar verecek. Çok reklamlı, evet, çünkü oyun e, bulunmayan veya e, çok böyle önemli bir oyun. Evet, şu anda size Minecraft oynayacak ona basıp yapabilirsiniz. Elinizde direkt araba çıkacak. Ee, sonra size ee, şu addonlardan çıkalım. Burada istediğiniz evler, karakterler, her şey var bulacağınız. Mesela e, yapılar diyelim. Tabii ki de evin e, İngilizcesini biliyorsunuzdur. House. House. Açıkçası bu şekilde bulabilirsiniz. E, mesela ben şimdi <clears throat> açıyorum ki şunu çok beğendim. Diyorum. Ee, şimdi benim iki dünyam var. Hayatım daha çok dünyanız olabilir. Burada size harita seç diyor. Ben My World dünyamı yapmak istiyorum ya da beş dakika öncesi oynadığım Curious George Park'a yapmak istiyorum. Aslında bunu da yapabilirim. İnşaat et diyorsunuz. Reklam çıkacak ama inşaat etten sonra direkt çıkmayacaksınız. Şimdi inşaat ediliyor diyecek size. Bekleyeceksiniz. Size hazır diyecek ve Minecraft'a gireceksiniz. Bunun gibi. İşte her şey hazır arkadaşlar. Görüşürüz.